Oo, kaç kardeşimiz sayalım. Tek bir gövde var. Bu gövdeden bir tane ana dal. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir. Ee, Şu anda Kastamonu Küre Dağları'nda, Cide Şenpazar e, sınırında, Dağlı Geçidi civarında bir yerdeyiz. Yanında bulunduğum ağaç bir köknar ve çok dallanmış, harika bir yapı oluşturmuş. Bunun tabiat anıtı ya da korunmaya değer bir varlık olduğunu düşünüyoruz. Özellikle dallanması, altı tanesi çok sağlıklı bir şekilde büyüyor. Bu hem doğa için hem insanlar için harika bir görüntü.